Bir halifeye ihtiyacı yok mu? Ne düşünüyor acaba diye sormuş.
Efendim, bunu çok yazdığım bir konu. Bugün dünyada başında ruhani bir lider bulunmayan tek din İslamiyet'tir. Katoliklerin papası var, Yahudilerin iki tane hahambaşısı var. Biri Eşkenaz, biri Sefarad. Anglikanların Canterbury başpiskoposu var. Varoğlu var. Müslümanların başında bir halife yok. Bu çok anormal bir durum. Eskiden halifelik meselesini böyle açıkta tartışsaydık ya tutuklanırdık yahut <laughs> ağır cezaya sevk edilirdik.
Yine de biz yani sözcüklerimizi seçelim Mehmet Bey. Hala başımıza bir şey gelebilir. <laughs>
Gelmez inşallah ama bu Müslümanların hakkıdır yani. Zaten duyduğuma göre İsrail ve Amerika Müslümanların başına